En son Brawl Talk'un içerisinde hem yılbaşı güncellemesi yani Brawl Days güncellemesiyle gelecek olan ücretsiz ödüller, hem gelecek olan ücretsiz destansı karakter Grom ve karanlık ürkütücü geçmişi bizlerle paylaşıldı. Aynı zamanda onuncu sezonla birlikte gelecek olan Fang karakteri de yine son Aralık ayı Brawl Talk'u ile bizlerle paylaşıldı. Ve Brawl Talk'un en sonunda da iki bin yirmi ikide görüşmek üzere şeklinde bir Brawl Talk sonu finali yapıldı arkadaşlar. Peki iki bin yirmi iki yılında acaba Ocak ayı içerisinde bir Brawl Talk gelecek mi? Bu videoda hem iki bin yirmi iki yılındaki Brawl Talk Ocak ayında mı gelecek yoksa daha sonra mı gelecek? Buna bakacağız. Geçtiğimiz sene nasıl yapılmıştı? Hangi tarihte iki bin yirmi birin ilk Brawl Talk'u paylaşılmıştı? Bunları birlikte inceleyeceğiz. Yine ekranda görmüş olduğunuz korsan kostümleriyle ilgili bir tane de etkinlik geleceğinden bahsetmişlerdi arkadaşlar. Bu etkinlik acaba ne zaman gelebilir? Bunları da bu videoda konuşacağız. Daha fazla Brawl Stars videosu için aşağıdan mutlaka videoya da bir tane like atmayı unutmayın. iki bin yirmi tarihinde yani geçtiğimiz sene gelen Brawl Days güncellemesiyle birlikte on üç Aralık iki bin yirmi tarihinde bir Brawl Talk paylaşılmıştı arkadaşlar. Şu anda ekranda tarihini de görebiliyorsunuz ve bu Brawl Talk'un içerisinde bizlerle yine ücretsiz gelecek karakterden bahsettiler, ücretsiz ödüllerden bahsettiler. Ama bu Brawl Talk'un içerisinde sonraki sezondan bahsetmemişlerdi arkadaşlar. Yani sonraki Brawl Pass sezonunda hangi karakter gelecek ve sonraki Brawl Pass sezonunun teması vesairesi, arayüzü ne olacak, bunlardan bahsetmemişlerdi. Ve tarih yirmi üç Ocak iki bin yirmi biri gösterdiğinde senenin ilk ayında Ocak ayının sonlarında yeni bir Brawl Talk daha paylaşıldı. Ve Ocak ayındaki bu Brawl Talk'ta bir uzay güncellemesinden bahsettiler arkadaşlar ve Kedi Kit'le ilgili bir söylenti, bir teori çıkmıştı. O teorinin çıkmasına sebep olan Brawl Talk'ta aslında bu Brawl Talk. Hemen isterseniz şu sahneyi birlikte bir izleyelim.
Hello and welcome to Season five, Space Cats.
And we are releasing our first cat brawler named Kit.
Uzay kedileri sezonu gelecek deniyor ve ilk kedi savaşçımız geliyor. Adı Kit deniyor.
Uh-oh, it seems we got a replacement.
Kedi miyavlaması ama sonra bir değişiklik oldu deniyor ve sonra da Ryan diyor ki Kit yerini Colonel Ruffs'la değiştirdi deniyor ve sonra da Colonel Ruffs tanıtılıyor.
It seems that the new brawler Kit has been replaced by...
Ve bu güncellemeden beri beklenen bir Kedi Kit var arkadaşlar. Kedi Kit nerede diye çok fazla da yine sosyal medya üzerinden Dani'ye, Ryan'a, Frank'e çok fazla soru soruldu biliyorsunuz ama Kedi Kit gelmedi. Onun yerine Colonel Ruffs yani Albay Ruffs gelmişti. Peki Albay Ruffs karakteri kimdi? Albay Ruffs karakteri sekiz bitin oyun içerisinde tıkladığınız zaman bir tane bize bir browser yani tarayıcı oyununa aktarıyordu. O oyunun içerisindeki bir karakter de Albay Ruffs aslında bize zaten gösterilmişti ve daha sonra da oyuna eklemişlerdi. Peki bu sezon gelecek olan Brawl Talk acaba iki bin yirmi iki Ocak ayında mı gelecek yoksa daha sonra mı gelecek? Tabii ki bu bir teori olacak arkadaşlar ama şimdi isterseniz en son Brawl Talk'umuza bir göz atalım. En son Brawl Talk'un içerisinde geçtiğimiz seneden farklı bir şey yaptılar. Geçtiğimiz sene arkadaşlar söylediğim gibi sadece bizimle Brawl Days yani yılbaşı güncellemesini ve gelecek olan ödülleri, ücretsiz karakteri vesaire ya da kostümleri falan paylaştılar.
Ama bu güncellemede, yani en son Aralık ayında yapılan güncellemenin içerisinde bizimle yeni sezonu da paylaştılar ki yeni sezonun geliş tarihi bildiğiniz gibi on yedi Ocak iki bin yirmi iki pazartesi günü itibariyle gelecek arkadaşlar. Yani pazartesi günü gelecek olan on yedi Ocak tarihinde gelecek olan ve içerisinde Fang'in de yer alacağı Brawl Pass sezonunu da yine son Brawl Talk'un içerisinde bizlerle paylaştılar. Ve yine Brawl Talk'un beşinci dakika otuzuncu saniyesinde de harika bir yıl için teşekkürler ve iki bin yirmi ikide görüşmek üzere dediler. Normalde biliyorsunuz Brawl Talk'ların içerisinde önümüzdeki ay görüşürüz şeklinde veda ediyorlardı ama bu sefer öyle yapmadılar. iki bin yirmi ikide görüşürüz dediler. Yine Brawl Talk'un ikinci dakika yirminci saniyesinde de eski Brawl Days kostümlerinin, iki bin on dokuz Brawl Days kostümlerinden ekranda görmüş olduğunuz Poco, Carl, Jin ve Colt'un yer aldığı korsan kostümleriyle ilgili bir etkinlikten bahsettiler. Bu etkinlik muhtemelen Ocak ayında, yani şu an içinde bulunduğumuz ay itibariyle gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü hani bununla ilgili çok net bir tarih paylaşmadılar ama bir etkinlik geleceğini söylediler. Etkinlik demeleri biraz ilginç arkadaşlar. Eğer etkinlik diyorlarsa belki bunların içerisinden en azından bir tanesini ücretsiz alabileceğimiz bir şey olabilir. Eğer etkinlikte ücretsiz alacağımız bir şey olmasa bile bu dört kostümü yine satın alabileceğimiz bir paket şeklinde getirebilirler. dört kostümü de satın aldığımızda da bize ücretsiz rozetler verebilirler. Aynı daha önce mesela en son yılbaşı kostümlerinde yaptıkları gibi. Ama iki bin yirmi ikinin Ocak ayı itibariyle, yani şu an içinde bulunduğumuz ay içerisinde herhangi bir Brawl Talk geleceğine dair bir paylaşım yapmadılar. Tabii ki iki bin yirmi ikinin Ocak ayında, yani içinde bulunduğumuz ayda yeni bir Brawl Talk da gelebilir. Ama şu anda görünen o ki arkadaşlar bunu bir ayda öteleyebilirler. Yani Şubat ayında ilk Brawl Talk'u da yapabilirler. Son olarak iki bin on dokuz yılında nasıl olmuş bir de buna bakalım isterseniz. on beş Aralık iki bin on dokuz tarihinde yine Brawl Days, yani yılbaşı güncellemesi Brawl Talk'u yapılmış arkadaşlar ve burada biraz önce göstermiş olduğum o korsan kostümlerinin gelmiş olduğu Brawl Talk yayınlanmıştı ve bu kostümleri ve bizimle yeni bir oyun modu olan hediye talanını vesaireyi bu Brawl Talk'ta paylaşmışlardı. Peki bundan sonraki Brawl Talk acaba Ocak ayında mı olmuş? iki bin on dokuz yılında ve daha doğrusu iki bin yirmi yılı Ocak ayında mı olmuş? Hemen bir de ona bakalım. on sekiz Ocak iki bin yirmi tarihinde yeni bir Brawl Talk daha yayınlamışlar arkadaşlar ve bunda yeni bir savaşçı, yeni kostümler, yeni oyun modunu bizimle paylaşmışlar. Bakalım bunlar neymiş? Bu güncellemede mister P karakteri geliyor arkadaşlar ve mister P'yi bize tanıtıyorlar Ocak ayındaki güncellemede. Bu biliyorsunuz gizemli bir karakter. Yine yeni kostümler, yeni bir arayüz vesaire de bu güncellemenin içerisinde bizlerle paylaşılmış arkadaşlar. Yani aslında yeni sezonla ilgili herhangi bir şey paylaşılmadan bir güncelleme, bir Brawl Talk daha yapılmış Ocak ayı içerisinde. Yine Virüs sekiz bit de burada tanıtılıyor. Ve yeni oyun modu olarak da Hot Zone, yani sıcak bölge tanıtıldı arkadaşlar bu güncellemede, yani Ocak iki bin yirmi bir güncellemesi içerisinde. Ocak iki bin yirmi iki güncellemesi de yine olabilir.
Eğer olursa belki yine yeni bir karakter getirebilirler arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi en son Brawl Talk'ta zaten bizimle yeni sezonu paylaştılar. Eğer Ocak'ta bir tane güncelleme gelirse bu güncellemenin içerisinde böyle gizemli, efsanevi, destansı falan olabilecek belki yeni bir karakter gelebilir. Yeni bir oyun modu gelebilir, yeni kostümler gelebilir. Ama dediğim gibi en son yapılan diğer Brawl Talk'larda hep Aralık ayından sonra Ocak ayında bir Brawl Talk daha olmuş ama bu en son yapılan Brawl Talk'ta farklı olan kısmı artık bu Brawl Talk'ta zaten yeni sezonda tanıttıkları için bir ihtimal Ocak ayında olmayabilir. Sizin de bu konuyla ilgili fikirlerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Sizce Ocak ayında bir Brawl Talk yapılacak mı? Bununla ilgili tahminlerinizi mutlaka yorum kısmına yazmayı unutmayın. Eğer Brawl Talk Ocak ayında yapılırsa söylediğim gibi yeni bir karakter, yeni kostümler ve yeni oyun modunun dışında gelebileceğini düşündüğünüz farklı bir şeyler var mı? Yine bunu da yorum kısmına yazarsanız çok merak ediyorum yorumlarınızı. Daha fazla Brawl Stars videosu için dediğim gibi aşağıdan mutlaka bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. beş bin like'tan fazla gelirse çok hızlı bir şekilde Brawl Stars videolarının devamı geliyor. Aynı zamanda bu tür güncel Brawl Stars içeriklerini kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ve son olarak marketten de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Ve bu arada şu anda aklıma geldi, belki hani Ocak ayında yeni bir güncelleme gelirse ve bir karakter de gelirse belki o kupa yolu da olabilir. Kupa yoluna uzun bir zamandır da karakter gelmiyor. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.